Beri başımın etini yediğiniz video ile karşınızdayım. Yaşlı sesi çok istiyordunuz arkadaşlar ve aylardan beri yapamıyordum. Ama bugün onu yaptım. Yayını kapatır kapatmaz sekiz saat dokuz saat uğraşıp bu videoyu Yiğit Çalışkan'la yaptık. Yiğit hoş geldin kanka bu arada.
Merhaba bebeğim.
Arkadaşlar bu videoya gerçekten aşırı derecede emek ver. Bu videoya otuz bin like bekliyorum Yiğit.
Çok zor diyorum ben de.
Kardeşim ben kitleme, ben izleyicilerime, ben takipçilerime güveniyorum. Bu videoya arkadaşlar otuz bin like net olur. Ben güveniyorum. Her izleyen bir like atmayı lütfen unutmasınlar arkadaşlar. Bu arada Yiğit Çalışkan'ın da kanalı açıklama kısmında arkadaşlar. Yiğit'in de kanalına abone olmayı unutmayın. O da e, her gün düzenli olarak P U B G Mobile video ve yaşlı sesi yapıyor. Farklı içerikler yapıyor. Bilginiz olsun. üç yüz elli bin aboneye çok az kaldı. Ona da destek olalım arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim bak Tugay.
Hey.
Beni dinliyor musun?
Hey söyle.
Ha dede bak şimdi bana abone olanlara çikolata vereceğim ona göre. O yüzden aboneliklerinizi bekliyorum gençler. Hadi şimdi videoya.
Hadi bakayım.
Dede sesim geliyor mu?
Ha evlat geliyor. Benim du geliyorum sesim.
Geliyor.
Dedene göster bakayım. Neredesin?
Nereye göstereyim?
Dede göremiyor seni şu an.
Buradayım.
Saklambaç mı oynuyorsun benimle? Eşek sıpası neredesin?
Buradayım.
Bak bu oyunda birinci ol, sana çikolata alacağım. Çikolata şelalesi yapacağım senin her yerini.
Dede nereye gidiyorsun?
Aşağı atlıyoruz evlat. Çakılacağız herhalde. Gel dedenin yanına.
Dede adam.
Deden kurban sana gel.
Dede adam geliyor.
Koş biraz.
Adamı buldum.
Bravo evlat.
Dede bana tabancanı verir misin?
Dedeciğim şu an çok yoruldum. Biraz soluklanacağım şurada. Oh. Oh.
Burası çok önemli. Açıklama kısmında çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi uygun ve bonuslu U C'leri nereden alabiliriz falan diye. Ben personel nokta com'dan alıyorum arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Açıklama kısmından benim linkimden daha bonuslu, daha daha uygun bir şekilde alabilirsiniz.
Dede yoruldu. Dedeyi aldır aldır her yere koşturup duruyorsun.
Aa, adam var.
Ha adam var.
Adamı öldürdüm.
Bravo evlat. Bana aynı gençlik yıllarımı hatırlatıyorsun. Barış. Barış.
Buyur.
Barış nerede? Neredesin oğlum?
Ee, yakınlardayım, avlanıyorum.
Bizi unutma bak burada ama bizi unutma. Koskocaman adam tek başıma kaldım.
Unutma.
Adam var.
Adamı öldürdüm.
Kamyonla geleceğim oraya.
Dede benim silahlarımı alma.
De- dedenin de silahı olsun. Dedenin de silahı olsun. Niye olmasın evlat?
Benim, benim silahımı ver.
<laughs>
Bana bir, bana, bana bir tane öpücük verirsen sana silahı veririm.
Tamam silahımı ver.
Bunu mu istiyorsun? Hangisini?
Bunu istiyorum.
Al, verdim. Tamam. Memnun oldun mu?
Mermisini de ver. Sıkmıyor silah.
Al mermisini de attım sana.
Aşağı atlarma. Dede neredesin?
Sana bak. Ha biraz dinlendim, soluklandım evlat, dur. Çok koştuk. Sana şimdi çok güzel bir şarkı söyleyeceğim. Hazır mısın Aziz?
Söyle.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Alkışlayın dedemi. Canım dedeciğim.
Bravo.
Barış abi alkışlasana.
Dede, Barış abisi, Barış abisi niye alkışlamıyorsun dedeyi?
Alkışlıyorum şu an. Alkışladım alkışladım.
Aa, Barış abinin arkasında tatlı sniper'dan var.
Merhaba.
Barış abi bana verir misin?
Aa, senin olsun.
Evet.
Al.
Barış, çok çok teşekkür ederim.
Aa.
Gel Barış, öpeceğim seni, gel, gel.
Rica ederim.
Gel öpeceğim seni.
Merhaba.
Muah, muah. Oh, oh.
<laughs>
Bayramda yanıma gel, sana açlık vereceğim, tamam mı Barış?
Anlaştık. Teşekkürler.
Ba ba Barış abi teşekkür ederim.
Rica ederim.
Barış abisi, sen okuyor musun? Ha, bizim bak bu hayta hiç okumuyor.
Ha.
Sü- sürekli bilgisayar başında, ona birazcık bir tavsiye ver.
Ama dede ya. Ama dede ben ben de
Oku. Bak benim gibi eşek olma.
ama ben Bar Barış abi ben ödevimi yaptım ki.
<laughs> Gerçekten mi?
Yaptı mı ödevini?
Ben yaptım ödevimi.
Oo,
Ee, anneme söyle istiyorsan yaptım ben.
ödevini yaptıysa oyun oynasın ya ödevini yaptıysa.
Tamam, anneni arayacağım.
Ödevimi ödevimi yaptım ki.
O, Barış, o zaman bu bizim evlat bir çikolatayı hak etti değil mi?
Aynen.
Hay, hay, hay bana bir şeyler oluyor.
Aa, aa, araba buldum. Ha dede.
Bana bir şeyler oluyor.
Dedeciğim.
Dur, bana bir şeyler oluyor.
Dede.
Eyvah, ah, tansiyonum düştü. Barış, Barış yardım edin evlat. Ah, bir,
Yardım edin.
Dede ayağa kalk.
şey, bir şeyler oluyor.
Dede ayağa kalk.
Üfleyin, bir şey yapın. Ah, üfleyin, tansiyonum düştü.
Üf, üf.
Üfle, üfle, üfle. Şöyle biraz bu tarafa üfle.
<laughs>
Ha, bu, birazcık da bu tarafa üfle.
Tamam tamam üf üf.
Oo, birazcık da şu tarafımı off. Birazcık da bak Barış gel yanıma.
Dede. Dede. Adam geliyor. Barış abi adam öldü.
Vur, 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 vur. Adamı görünce bak ayağa kalktım.
O da öldü.
Dede sen bizi kandırıyorsun ki sen ee, sana bir şey olmadı, sen beni kandırdın mı?
Deden al, deden al, deden al. Dedeni al oğlum.
Almıyorum.
Deden ayakta gidecek.
Ben tek başıma gezeceğim.
Lan eşek sıpası. Dedeni alsana eşek sıpası seni.
Evet.
Dedeni al. Lan dedeni al dedeni.
Almıyorum.
Lan deden bayılacak burada.
Almıyorum.
Allah'ım tansiyonum düşüyor vallahi, bir şeyler oluyor. Bu çocuk beni çıldırtacak.
Barış abi.
Dedeni al, dedeni al dedeni.
Barış abi arabaya bin.
Dedeni al dedeni.
Dede.
Bu çocuk beni çıldırtacak. Tansiyonum düştü vallahi. Ağlayacağım burada. Ay. Ay.
Ha, Barış abi geldi.
Bak eski şoförlerden kim kaldı? Eski şoförlerden kim kaldı? Bak Aziz, sana biraz hareket yapacağım evlat, bekle.
Hani göster.
Bak dedeni iyi izle. De dedeni iyi izle. Bak nasıl? Bak nasıl?
Oha, dede nasıl yapıyor?
Ha bunun el freni yok mu? El freni, el freni gitti lan. Oh.
De, dede ne?
Oh. Dede çok kötü durumda.
Dede ben, ben, beni götür.
Dede.
Ben kaçıyorum.
Dur dede, dedeciğim dur.
Ben kaçıyorum.
Oh. Gel buraya eşek sıpası. Buraya gel. Dedeni tut da dedeni.
Gelmiyorum.
La dedeyi alın. Ha, yürü yürü.
Ha. Ama sen bana çikolata vermedin ki.
Ben sana biraz sonra çikolatanın alasını vereceğim. Sen merak etme oğlum.
Aa, Barış abi arabamızın üstüne çıktı.
Ya bu ne garip bir görüntü oldu böyle ya. Arabalar. Tövbe estağfurullah. Ya bu yaştan sonra beni coşturacaksınız ha.
Aa. Oo, öteki de geldi. Eşek sen git. Bunu boklu. Git buradan.
Araba yarışı mı?
Eşek.
<laughs> Git buradan.
Dedeciğim.
Tekerlerini patlat.
Dedeciğim saldır. Saldır dedeciğim.
Onu al sana.
Saldır dedem.
Al sana.
Al sana. Araba yanıyor. Kaç kaç kaç.
Aa öldü.
Aa, gül gibi adam gitti ya.
Aha gece görüşü.
Neyse bu bizim aram bu bizim aramızda kalıyor, tamam mı gençler?
Sevdim. Evet.
Dede ne yaptın adama?
Oo.
Dede.
Bir şey yapmadım evlat, yürü yürü. Yapılması gerekeni yaptık, yürü. Çaktırma.
Ama dede adamı öldürdünüz. Eşek de bizim
Hayır hayır,
Adam ölmedi.
üstümüze bindi.
bayıldı o, uyku.
Uyudu o uyudu.
Evet. Uyudu, uyku moduna geçti artık. Kış uykusuna geçti da var.
O geri uyanacak mı?
Ee, o artık çok uzun, kocaman bir şekilde uyuyacak artık.
Adam geliyor dedeciğim. Adamı vurdu. Oo, adamı ben vurdum.
Adam geliyor.
Adamı ben vurdum. Ben vurdum. Adamı ben vurdum.
Yaşasın.
Aferin evlat.
Adamı tatlı sniper'ından vurdum.
Aferin evlat.
Kafasından vurdum. Headshot attım adama Dedeciğim. Dede ben.
Aferin evlat. Aynı benim askerlik zamanlarım gibi.
Dede. Dede sen de hep beni kandırıyorsun askerlik diye. Ama sen askere gitmemişsin ki.
Ben askerliğimi, tam askerliğimi beş yıl boyunca Sakarya'da yaptım evlat.
Dede.
Karların içinde sürüne sürüne kurtlarla birlikte uyuyarak yaptık askerliğimizi biz. Sen de büyüyünce aynı deden gibi olacaksın.
Dedeciğim. Dede yalan söyleme, beni dinliyor musun?
Ha dinliyorum dinliyorum.
Beni dinliyor musun? Bizim İbrahim amcanın oğlu Selim var ya. Benim benim topumu dikenlerin üstüne atıp patlattı.
Evet.
Eşek.
Vay eşşoğlu eşek.
Ben de dedim ki seni büyük babama söyleyeceğim dedim.
Yarın onun kulaklarını çekmeye gideceğim.
O, eşek.
Eşek.
Götü boklu. Altına sıçmış benim.
Ha götü boklu.
Aynen. A, altına sıçıyor, okula geliyor. Ona bir şey demiyorlar. Benim topumu patlatmış.
Bana bir yardım edin. Dede gidiyor, dede gidiyor, gidiyor dede.
Dede benim canım bitiyor.
Barış, benim de canım bitiyor evlat. Barış, araba bul, Barış, Barış, araba bul evlat. Kurtar bizi bu cehennemden.
Gazoz, gazoz bıraktım. Gazoz buz gibi serinletir.
Gazoz, küçücük ya çocuğa gazoz veriyorsun.
Ben gazı...
Ve geliyorum.
Dede düzgün sür.
Gidemiyoruz, dur.
Dede düzgün sür.
Dedenin, dedenin gözleri görmüyor. Ha burada.
Şarkı söylersem bana beş milyon verir misin?
on milyon vereceğim sana, söz.
Yemin et.
Yemin ederim. Hadi söyle dedeyi birazcık neşelendir bakayım.
Hı. Ee, şarkı düşünüyorum.
Sen onu güzel söylüyorsun.
Sevdalar, sevdalar, biz güler bir ağlar. Bu nasıl güzellik Allah'ım derde sarar. Ne de söyledim?
Çok güzel. Barış abisi nasıl söyledi ama?
Bence de çok güzel söyledi.
Dede ben, ben burada kırmızı dumana gidiyorum.
Aa, dikkatli olun.
Aa bana çıkıyorlar. Sıkma eşek.
Aa,
Kötü boklu.
Yukarıdan sıkıyorlar, yukarıdan evlat. Burada da var.
abi
Adamı öldürdüm.
Dedem burada değişik bir hareket. Allah! Bomba geldi, sağır oldum zaten, kulaklarım duymuyordu. İyice gitti. Alo.
Dede adam bize bomba atıyor. Et söyletsen çocuğunu öldürdüm, öldürdüm. Sniper'la kafasını vurdum. <laughs>
uçaktan kutu düştü. Gördün mü abi?
Aa, aa uçaktan kutu düşmüş.
<laughs>
Ha kutu mu? Nerede?
Aa gördüm. Kırmızı dumanlı kutu burada.
Ha burada. Kaçmayın eşek.
Vurdular.
Kaçma eşek. Kötü boklu.
Dede ben alabilir miyim?
Ben ben
Ne
Çok geliyor.
bu kutunun yanına, hayır ben alacağım.
olur. De, dede kutuya gidersem bomba atarım.
Ben alacağım. Dedeye bomba atılmaz.
Bomba atarım ha. Bomba attım. Attım.
Hayır.
Atarım ha.
Dedeye bak. Dedeye böyle şeyler yapma. Vallahi çikolata almam sana. Gel buraya eşek sıpası.
Zaten hep alacağım diyorsun ama sonra almıyorsun ki. Adam öldürdüm.
Adamlar geliyor. Aferin evlat, aferin. Böyle.
Dede adam öldürdüm.
Benden sana bir şarkı gelsin. Bili bili bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye pırpır eder.
Tik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı. Ben bilmiyorum. Aa, birinci olduk.
Bravo!
Kuş, kuşu vurdu.
Birinci olduk. Barış abi aldı, öldürdü. Barış abi birinci etti bizi.
Yaşasın.
Bravo!
Bravo.
Yaşasın. Bir daha oynayalım hadi.
Barış abi.
Evet.
Benim YouTube kanalım var biliyor musun?
Aa, gerçekten mi?
Ee, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Kankam nasıldı?
Ne haber?
Tugay Gök, Tugay Gök yazarak ulaşabilirsin kanalıma kardeşim.
Harika.
Öpüyorum seni cansın. Lan böyle insanlar kaldı mı ya?
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar yoruma devamı gelsin yazın arkadaşlar ve like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve şuradan çıkan Instagram adresimi takip ederseniz çok sevinirim. Açıklama kısmında da Yiğit'in kanalı var. Bir göz atın dedim. Bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Bay bay.